Hepinize yeniden merhaba, ben Ebru. Yine bir Vlogmas videomuzdan daha birlikteyiz. Bugün biliyorsunuz ki bu aralık süresi boyunca hep size her gün video atacağım. Böyle günlük tadında videolar. Bugün de hava yine akşam gibi. Biraz zor uyandım bugün, birazcık uykusuz uyandım yine. Ama olsun. Bugün ne yapacağız? Size kısaca ondan bahsedeyim. Seçil teyzemin doğum günü bugün. O yüzden Bayraklı tarafında bir tane Efendim? Geliyorum. Bir tane yere gideceğiz. Orada da Karadeniz müzikleri çalıyormuş. Çok da Karadeniz <laughs> müziği dinlediğimi söyleyemeyeceğim ama sırf Seçil teyzemi kırmamak için gidiyoruz. Ben daha böyle 80'ler 90'lar işte pop, yabancı falan o tarz fasıl olabilir. Bilmiyorum, umarım eğlenceli olur. Daha önce Çisiller gitmiş, eğlenceli demişler. Hani böyle yemek yeriz, eğleniriz diye düşündük. Öyle doğum günü hediyesi de bu arada daha gelmedi. Bakacağız artık. Ben şimdi kahvaltı yapayım. Şöyle yüzümü biraz temizleyeyim. Bugün yine kahvaltıyı Batu hazırladı. <laughs> Böyle uykusuz uyandığım zamanlarda Batu hazırlıyor kahvaltıyı. Benim de işime geliyor. Yani birlikte hazırladık ama daha çok o. Ben böyle uyku mahmuru olunca biraz yakabiliyorum bazı şeyleri. Çok şey yapamıyorum ama ayılacağım. Bir yüzümü yıkayayım, temizleyeyim, kendime geleyim. Sonra tekrar görüşürüz. Hazırlanacağız birlikte. Makyajı birlikte yaparız. Şu an ne giyeceğimi bilmiyorum. Akşama doğru bakarız artık. Hyaluronik asitimi de sürüyorum. Bu arada yağmur sesini duyuyor musunuz? Gök delindi. Bu önümüzdeki bütün günlerde yağmurlu bir hava olacak. Bu arada ben yağmurlu havayı çok severim. Bayağı beni böyle dinlendirir. Ama dışarıdaki işte hayvanlara falan çok üzülüyorum.
Hayatım hadi. Hadi canım.
Geldim.
Hadi. Buz gibi oldu yumurta. Anlamı kalmayacak yani.
Tamam geldim. Nemlendirici süreyim hemen. Lazım.
Nasılsa zaten akşama doğru tekrar hazırlanacağız. Duş falan alacağım. O yüzden çok bugün bakım yapmayacağız yani. Bakımı yarın. Yarın öğleden sonra falan yaparız. Yarın arkadaşlarımızla kahvaltıya gideceğiz. Mesela hep siz beni vlog çektiğim zaman dışarı gidiyor gibi görüyorsunuz ya. Aslında biz onlara hep hafta sonu gidiyoruz, biliyor musunuz? <laughs> Çoğunlukla vaktimiz oluyor hafta içi. Piyasaları takip etmek zorunda olduğumuz için. Bugünlük vloglardan daha iyi anlamışsınızdır bence. <laughs> Oo, kaç peynirliydi bu?
3.
3 peynirli. Bakalım nasıl olmuş. Bayağı güzel görünüyor. Bayağı lezzetli. Bir de böyle bir sosisli, sucuklu bir şey. Eline sağlık aşkım.
Teşekkür ederim.
Havanın karanlığına bakar mısınız? Resmen sanki akşam saat. Saat daha 3. Sanarsınız ki 6-7 falan. Ama çok güzel ya. Çok güzel yağıyor. Size bir aparat göstereceğim. Bakın şu demirden. Bayağı da kalın. Böyle yamulmayan bir demiri var. Kaliteli. Bununla nevresimlerinizi, çarşaflarınızı böyle dolayıp sarıp asıyorsunuz ve çok rahat bir şekilde hiç yer kaplamadan kuruyor. Şimdi göstereceğim nasıl yaptığımı size. Mesela şu çarşaf şu kısmından geçiriyorum. Ve böyle doluyorum. Şöyle içinde katı varsa da iyice açın. Ve fiyatı çok uygun bunun. Eğer ihtiyacınız varsa alandan inanılmaz tasarruf. Ve gerçekten de rahat bir şekilde kuruyor çamaşırlar. Eğer ihtiyacınız yoksa bile böyle düzenli dursun diye bile alabilirsiniz. Yani çarşaflar çünkü bunlar da çok yer kaplıyor. Bundan 2 tane aldım ben. Severek de kullanıyorum gerçekten. Yani bu lastikli çarşaf olduğu için birazcık daha böyle hani çok biçimli durduğunu söyleyemeyeceğim ama çok rahat bir şekilde kuruyorlar. Arasında çünkü boşlukları var ama düz nevresimlerinizi, işte örtülerinizi falan düzenli bir şekilde böyle sarabiliyorsunuz. O yönden çok pratik. Kesinlikle tavsiye ederim. Aynı zamanda bu çamaşır askılığından da çok memnunum. Ben şu an bunu giyeceğim ama şu paçasını o kadar uzun ki bunlar Trendyol Milan'ındı ama şu an artık yok. Bunu denediğimde hep sormuştunuz ama maalesef ki şu an üretilmiyor. Benzerleri var. Ben yine benzerlerini koyarım. Paçası bunun çok uzun. Böyle kadife simli bir takım. Blazer ceketi de var. Şöyle içine dikmem gerekiyor. Bunu şimdi dikeceğim.
Nasıl oldu böyle?
Ha, çok güzel. Çok şık.
Şunu yaptım bakın. Bir tık şöyle şu kadar kısalttım. Yani o kadar düzgün diktiğimi söyleyemeyeceğim ama acelem var. Ve bu şekilde bir dikiş yaptım. Kısaldı yani şu an. Şimdi hemen şu diğerini de kısaltacağım aynı bu şekilde. Ve giyinip hazırlanıp çıkacağız. Hemen saçlarımı hızlıca yapacağım. Şöyle sıkıca topladım. Şu BBT'nin deniz tuzu spreyini sıkıyorum ki sıkı sıkı toplayayım diye. Biraz acele etmemiz lazım. Şöyle burgu yapıyorum bunu yaparken. Daha önce size çok gösterdim ama yine de bir göstereyim. Burgu yaptıktan sonra şöyle işaret parmağımı ortaya koyup döndürüyorum. Şu yanlardaki, tabii bunu yapmanız için saçınızın benim gibi az ince telli olması lazım. Eğer kalınsa saçlarınız at kuyruk tokasıyla yapmanız gerekiyor. Yoksa tutmaz tabii ki. Şöyle tel tokalarla mesela böyle yanlardan tutturuyorum bu şekilde. Böyle özel gecelerde en sevdiğim saç herhalde bu topuz oluyor. Çok da basit, pratik, hemen yapıyorum bu şekilde. Makyajı da eyeliner çekeceğim. Öyle çok ağır bir şey yapmayacağım. Ve saçımı bu şekilde yaptım şu an. Oldu bence. Şimdi makyajı da hemen yapalım. Çok böyle çabuk bir makyaj yapacağım. Cildimi şöyle bir nemlendireyim. Hemen nemlendiricimi süreyim. Tamam, belki şöyle bir saç bırakırız sonra. Bakın şöyle. Tam sımsıkı bağlamadım bu arada. Tam sımsıkı bir topuz yapmadım. Hafif böyle bir bol gibi bir topuz yaptım. Çünkü çok başım ağrısını istemiyorum gece. Fondöten olarak Kiko'nun Unlimited Fondöteni Double Touch Neon. O ruju. En sevdiğim ruju da kendisi. Sonra gözaltı için şu Skin Food'un benim her zaman gösterdiğim zaten. Bunu sürüyorum. Bunu parmağımla sürsem yeterli oluyor. Göz kapağımı da eşitledim. Bakın yani hiç gözaltı kapatıcısı sürmeme gerek yok şu an. Gayet yeterli oldu bence. Sonra tabii ki kontür. Bakın böyle dudağınızı bu şekilde yaptığınızda şurada bir hat çıkıyor zaten. Direkt ben orayı yapıyorum hani soranlar için böyle. Burayı da böyle gözümün üstünden daha gözü çekik göstersin diye bir gölgeleme, böyle oyunu gibi bir şey yapıyoruz bu şekilde. Sonra şu Jove ile kaşları bir önce sabitliyorum, tarayacağım. Doldurmuyorum.
Yeterli. Son zamanlarda elim NYX'in altın paletine gidiyor her zaman. Şununla önce bir böyle gözümü tamamını böyle büyük uçlu bir fırça aldım. Karıştırma fırçası. Böyle acil bir makyaj yapacaksam acele, bakın günlükte özellikle bu tarz fırçaları mutlaka alın. Böyle tek bir far sürüp hemen maskara sürüp bile çıkabilirsiniz. Çok pratik gerçekten. Sonra daha küçük uçlu bir fırça alıyorum. Bununla da şu daha koyu renkli şuraya doğru bir hafif gölgeleme yapacağım. Sonra şu alttaki kiremit renginden biraz alıyorum yine kirpik diplerime. Şimdi de karıştıracağım. Şimdi yeter bu kadar bu tarafa. Şöyle eyeliner'a zemin hazırlıyor gibi bir şeyim aslında şu an. Şimdi o büyük karıştırma fırçasını yine alıyorum. Şöyle üstten karıştıracağım. Çok uğraşılmış gibi duran aslında ama çok pratik bir göz makyajı bakın. Benim günlükte de yaptığım bir şey bu ama şimdi gece biraz daha eyeliner'la şey yapacağım. Yoğunlaştıracağım. Eyeliner'da şu NYX'in eyeliner'ını kullanıyorum. Çok pratik. Hem de böyle simsiyah yapıyor bakın. Hemen diğer tarafa da çekip geliyorum. Son adım şöyle kulak pamuğuna miseler suyu döküp şöyle daha ucunu sivriltebilirsiniz. Ben bazen yapıyorum şimdi ucunu biraz kalın yaptığımda. Bakın böyle yapınca jilet gibi oluyor. Pratik bir yöntem. Sonra tabii fondöteniniz gittiği için şuralara şöyle geçmeniz gerekiyor. Tamamdır. Şimdi maskarayı da süreceğiz. Göz altlarına bu arada alt kirpik diplerine de hemen şöyle ince uçlu bir fırçayla geçeceğim ki daha tamamlasın. Gerçekten süper. Şu an beni göremiyorsunuz ama elektrikler gitti. Süper gerçekten. İnanılmaz gerçekten. Resmen bir makyaj challenge yapıyorum şu an. Maskarayı şu ışıkta nasıl süreceğim ben? Heh, şu ışık iyi. Allah'tan eyeliner çekmiştik. Kirpiklerim gölge yapıyor. Görmüyorum. <laughs> Şaka gibi ya. Elektrikler gitti. Elektrikler ne zaman gelecekmiş? Şu an ne kadar zor bir şey biliyor musun? Yani görmeden yapıyor gibi bir şeyim. Kirpiklerim gölge yapıyor baksana.
Arabada sür istersen.
Yanıma almak istemiyorum şimdi. Halledeceğim.
Bundan başka bir şey yapacak mı?
Allık süreceğim, highlighter süreceğim.
Ne kadar sürer bunları yapmak?
5 dakika.
Hadi o zaman.
<laughs> Kıyamam ya. İşte koca gibi koca be. Eş gibi eş be.
Hadi.
<laughs> Işık tutuyor makyaj yapayım diye. Aşkım biz buraya ışık alalım bari. Elektrikler kesilince yanan ışıklar oluyor.
Ring light'ım var. Ha, ama fişi takılı doğru.
O fişli onlar.
Pilli gibi düşündüm ben.
Ruju yanıma alayım, onu arabada sürerim. Buradan tutman lazım ama öyle değil. Bana doğru değil. <laughs> Aşkım kendimi dur. Gözümü alıyor çok.
Neyse tamam ben tutayım.
Tamam ben tutayım öyle işte.
Dur dur tamam yapıyorum. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Nasıl olsa şu an anlatamıyorum yani. Bunu sürdüm. Bir de Missha'nın highlighter'ını süreceğim o kadar.
Oo, bak tam oldu.
Helal be helal.
<laughs> Uzaylılar geldi aşkım.
Ay seni ben yerim ya. Kıyamam sana ben. Allah'tan yüzümü tanıyorum da.
Gök delindi be, ne yağdı?
Evet ne yağdı değil mi sabahtan beri?
Yalnız karnım acıktı. Şimdi bir yemek yiyeceğim, bir yemek yiyeceğim. Öf. Şey biliyoruz.
Şu an hiçbir şey görünmüyor yaptığım.
Ay gelir ayan beyan, geldim kapına yayan.
Ya ben hiç Karadeniz müziği sevmiyorum.
Sen değil misin beni ha bu hallara koyan?
Dur bir dakika aşkım gerçekten bir dakika. Bir dakika şey nerede? Vallahi en hani ya şeylikten değil sevenler hani Rizeliler tabii hani dinliyordur muhtemelen Lazlar falan ama ben biraz sevmiyorum. Başımı ağrıtıyor çok uzun süre böyle şey yapınca.
Benim baba tarafı, benim dede tarafı Elazığlı. Yani Trabzon'a yakın. <laughs> Karadeniz'e birazcık yakın.
Elazığ mı?
Ya şimdi makara, ben her şeyde videoda öyle <laughs> hani şey olsun diye demiştim.
Çanakkale'li değil miydiniz siz? Ne? Ay beni de kandırıyorsun bak. Kanıyorum her seferinde.
Hapşıracağım.
Çok çok yaşa aşkım.
Kapatamadım ağzımı. Hep birlikte. Kapatıyorum.
Son dokunuş, son dokunuş.
Son 10 saniyem var.
Son. Dur görmüyorum ama bir dakika dudağımın üstüne süreyim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Bitti, bitti. Bitti. Dur, dur, dur.
Sayıyorum.
Game over mı olduk?
<laughs> Hayır. Ama 10 saniye.
Bir son.
Şarjım bitti.
<laughs> Çok zor şartlar altında yapıyorum.
Çok çok zor şaraltılar.
<laughs>
<laughs> Çok zor şaraltılar. <laughs> Şaral şaral yağmur.
Ay ne olacak?
<laughs> Şaraltılar.
Acele konuşunca öyle oluyor. Neyse bitti makyajım. Challenge tamam. Challenge.
Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi çok enteresan bir şey yapıyoruz.
Bu havada çıkmak gerçekten delilik. Size üzerimi bile gösteremedim. Bakın orada hiç çekemem muhtemelen çünkü dar bir alan. Şöyle bir tulum. Önüm bu şekilde. Aynadan detaylı gösterirdim ama şu an bir tuhaf duruyor ya. Of. <laughs> Gösteremiyorum size. Aha geldi. Geldi. Yaşasın. Bakın buradan böyle gösterebilirim. Müthiş bir takım ama şu an maalesef ki stoklarda yok. Böyle. Şekilde. Belli böyle kuşaklı altı. Bildiğiniz böyle bir pantolon. Ayakkabı olarak da şunları giyeceğim. Topuklularımı. Mont bunu giyiyorum. Şunlar kargodan gelen kutular. Bunları atmamız lazım. Alo.
Alo.
Efendim hayatım.
Hadi gel.
Tamam geliyorum. Hadi bay bay.
Rahatsızsın şu an. Tamam.
Bakın paçasına. Paçası gayet şu an tam ayarında oldu. Az önce yerleri süpürüyordu. Yani şu an tam iyi ki dikmişim. Dikim operasyonu mantıklı bir karardı. Biraz geciktim ama yani hallettik. Telefonumu da alıyorum. Işıkları kapatıyorum. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Uyumam geceleri. Geceleri. Şimdi siz de hazır mıyız? Demir atar. Hüznüm İzmir bugün full, daha güçlü. Demir atar. Hüznüm yüreğimde. Daha güçlü. Kemençe, kemençe. Yanına yine yanına. Seviyorum seni. Sevdalı güzel ama rastlısam erbabına. Hastasane bu elleri sessiz karşımda duruyorsun. You got this shit, you got the greatest shit you got, no play. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Oldum ben neden? Kendini sana sakladım. Aslanım benim. Ahmet abi ben de 21 Ağustos'ta genelde köyde oluyorum. Evet, güzel bir beyaz, tek bir beyaz ışık istiyorum efendim.
Biz şimdi eve geldik. Hemen geldiğim gibi üzerimi değiştirdim. Şimdi hemen duşa gireceğim, öyle uyuyacağım. Çünkü böyle mekanlardan geldiğim zaman sigara kokusu siniyor ya, ben de sigara içmiyorum. Gerçekten rahatsız edici bir durum. O kokuyu da hiç hiç sevmiyorum. Yani şu an direkt duşa girip öyle yatmak istiyorum. Bu arada size bayağı bir konser görüntüleri sundum. Yani konser gibiydi çünkü. Ben size söylemiştim. Biraz ön yargılı şekilde gittim. Yani sırf böyle Karadeniz müzikleri çalacak diye düşünüyordum. O kadar şu an kendimden utandım ki anlatamam. İnanılmaz güzeldi. Mutlaka Ekin Uzunlar'ın konserine denk gelirseniz gidin. Çok eğlenceliydi. Çok ayrı bir yetenek. Ya adam her telden çaldı, caz çaldı, yabancı rap bile yaptı. Kemençeyle neler neler çaldı ya. Game of Thrones çaldı. Müthişti yani, size çektim zaten görüntüler. Çok şaşırdım. Gerçekten utandım. <laughs> Utandırdı beni. Çok yetenekli birisiymiş ve çok eğlendim. Hiçbir şekilde başım ağrımadı. Çok eğlenmiş bir şekilde geldim. Geldik. Şeydi böyle sahne şovu falan da çok iyiydi. Eğlenceli birisi. Her ay gelecekmiş artık, öyle söyledi. Sizin de aklınızda olsun İzmir'de. Eğer gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Gayet iyi çalıyor. Yani müthişti.
Ay gitmeden öncesi de diyordum ben Karadeniz müziklerini çok sevmiyorum. Hani dinliyorum. Mesela bazı en popüler şarkılar vardır ya, onları seviyorum ama arka arkaya böyle çok kemençenin böyle bir tınısı var ya, onu çok dinlediğim zaman baş ağrıtıyor. Ben de bilmiyorum. Hani herkesin tabii müzik zevki farklıdır. Ama bugün hiç çok eğlendim. Yani müthiş eğlendim. Videomuzu artık burada bitiriyorum. Yarın sabah yine kahvaltıya gidiyoruz. Şu anda çok saat geç oldu. Biraz uykusuzum. Hemen uyumak istiyorum. Videonun da yetişmesi lazım size. Yarın tekrar vlog çekeceğiz. Yarın da birlikteyiz. O zaman benim kanalıma şu an ilk defa denk geliyorsanız ve beni ilk defa izlediyseniz umarım sevmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 100.000 olmaya çok az kaldı. Hedefim 100.000 olmak. Desteğinizi bekliyorum. Size böyle her gün buluşuyoruz. Bir abone olursunuz artık diye düşünüyorum. <laughs> Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Light so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?